Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni gelen Tofaş'ı içinde alacak. Şöyle şu kamyonda çok bile geldi. Şimdi ben bunu motif etmiştim, çekmedi. Ben o yüzden bilmiyordum, annem yaptı. Şimdi reklam çekecek. Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Reklamları. Ama Market'te var ya, her gün karşıma çıkıyor burada. Market. Yani.
Ne?
Şu an video çekiyorum. Şu an 25 saniyemiz var daha. Şimdi 20 kaldı. 9'dan sayacağım. Arkadaşlar. Şimdi 12 saniyemiz kaldı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bitti. Bir daha yoluna gidiyor. Biraz da sesini açacak. Şimdi yanlar. Gördüğünüz gibi yanlıyor. Şimdi şöyle bir yanlık. Şöyle bir yanlama var bunda. Şöyle direksiyonu şöyle olmalı. Ondan sonra yanılıyor arkadaşlar. Bakın şey yapacağım. Şöyle bir saniye. Şöyle bir tane. Bakın şimdi indim. Gördüğünüz gibi yanıyor Tofaş tek başına. Gördüğünüz gibi böyle de oluyor arkadaşlar. Şimdi gidelim Tofaş'a. Sonra gidelim.
Bu yana geldi arkadaşlar.
Eren, şu yastığı
Böyle bir bas arkadaşlar. Şurada da bak arkadaşlar. Arkadaşlar, şurada da teyip var, şurada da. <clears throat> İki tane teyip, bilmiyorum, ben hiç görmedim <clears throat> arabalarda.
Siz doğmuşsunuz, büyümüşsünüz ama bir türlü uçamamışsınız.
Çünkü biz normal insanlar gibi büyümedik. Bunlar çok mutsuz.
Siz normal insansınız.
Sen çok konuştun, hadi bir işe yara bari. Ah.
Ben börek yapacağım ha.
Geri döndük. Tekrar basıp. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.